Trollemeden oyunumuzu oynayalım.
Var mı gelmeyen? Başlatıyorum.
Go.
Herkes gelmiş sanırım Mami.
Kim çiziyor? Salvador Mami. Çiz bakalım Mami'cim.
Mami.
D C yayınından çıkın la ya da sen kapat direkt.
Kapat.
Yani ben söylüyoruz abi geç geliyor.
Çizsene Mami.
Ne çiziyorsun lan?
Hmm.
Ee...
Bu ne oğlum?
Ne çiziyor ya?
Aa, güzel, güzel çiziyor lan.
Bütün türlerini saydım.
Ben de aynı şekilde tutturdum ben.
Yok abi bulamıyordum ya.
Oğlum ne bu? Hepsini yazdım.
Oğlum Fenerbahçe diyeyim oradan anlayın. Fener.
Aa.
O da değil.
Ya.
Ama bunun küçük hali, daha küçük hali.
Şinasi bak, civciv yazıyor. Sekizinciye civciv yazıyor Şinasi. Yalnız kardeşim benim Google'dan bakarak çizme.
Araba çizsene araba.
Bir şey söyleyeceğim. Google'dan bakarak çizme lütfen ya.
Bende yetenek bu kadar.
Şimdi bak İbo'daki yeteneğe bak.
Evet bu yeteneğini görüyoruz. <laughs> Ya bu ne?
Baba çiziyor amına koyayım. Bak Robi nasıl biliyor taktiği.
Lan ne lan bu? Manyak mısınız amına koyayım? Bir şey çizmedi.
Kanka, Kertenkele.
Hamam böceği ya, hamam böceği. Ay.
Ya sikerim Çağrı'ya. Ne bu?
Kertenkele yazıyor.
<laughs> Dayı hamam böceği yazsana.
şey söyleyeceğim.
Dayı diyeceksin şimdi.
Tam Espar kim amına koyayım ya?
Selamun aleyküm.
Ha, Mert çiziyor. Mert çiziyor.
Hadi bakalım.
Eşek çiziyor eşek.
Hadi bakalım.
Seçtiği renge bak.
Sen nasıl anladın hemen ya?
Ne?
Adam çizimci bir zahmet.
Ne ya bu?
Ha, okey tamam.
Şaka ya.
Bu ne oğlum?
<laughs> Yani Anlatıyor ki.
Ha ruj ruj. Ruj.
O kadar kötü anlatıyor ki.
Bak ruj yazdı.
Bu kadar kötü çizemedi.
Sonda yaptığın şey hareket hiç olmadı. Patiş olmalıydı. Bence de patiş olsa ne kadar tatlı olurmuş. Patişim.
Deleos çiziyor.
Boku yedik.
Boku yedik.
Bakalım.
Ne yaptın lan?
Hiç o topa girmedi.
Evet devam edelim.
Ben bir şey yapmadım ki la.
Neyse sağlık olsun Oğuz.
Piç mami.
Lan Mami ne yaptı?
Lan bir şey yapmadık, sen kendin seçmedin.
Yağmur çiziyor, daha fazla yedik şimdi. Avuç avuç yedik. Sarı çiziyor bir de.
Patates mi ki o ne ki?
Nasıl bildi?
Tek atıyorum lan şeylere.
Özelden mesajlaşıyorlar.
İbo da hemen yakaladı. I Q'muz eşit.
Fasulye yağ.
Kaç kafan?
Ya böyle mi çizilir ya?
Aa peynir peynir.
Bu ne ya?
abi Görünce şok olacaksın abi. Bu böyle mi çizilir diyeceksin.
Ya bu ne lan?
Ne alaka diyeceksin.
yani, O renge gerek yoktu bence.
Oğlum bunu nasıl bulamıyorsunuz?
O kadar kötü çizdi ki abi.
Mutfağa girmiyorsunuz.
Daha da çiziyordu başka şeyler çiziyordu.
Bu Abi ya.
İyi ki çizmedi, devam etmedi.
Çizseydin ya Yağmur.
Gayet de düzgün çizdim.
Dik çizdin dik.
Tamam bu çocuk tasarımcı değil mi? Çizer.
Evet,
Kahraman çiziyor. Tasarımcımız çiziyor arkadaşlar. Sakin olun. Net anlayacağız. Çünkü adam tasarımcı. Hop.
Hadi.
Sen bu projeyi gönder ama mail olarak at, tamam mı bu projeyi?
Oğlum bu ne?
Ya bir durun ya.
Tamam.
Çizgiyi taşırdın.
Birisi bildi.
Bunu nasıl anladı ya?
Denedim deneyerek. Yak, çok yakınsın dedi.
Aa.
Kavun ne?
Bu ne?
Kavun ne yazmış? Patlangaç yazmış.
Dur yakın diyor. Patlamaya yakın diyor.
Sağ ol kavun.
Kavun sağ ol, herkese bildirdin.
Kendi bilemedi bak.
Ya siktir.
Patlamaya yakın diyor diyor.
Sizin tabletini bağlamam lazım ya.
Nesli çiziyor. Allah.
Allah.
Nesli.
Çok kötü.
Nesli tabletini lütfen tabletini bağlamadan çiz Nesrin. Biz de eşit imkanlardan yarışıyor olalım. Teşekkürler.
Oy. Ne bu?
Ee,
Wow.
Çağrı Ergün yazmış. Bak Mami
Bir kolu daha kalın sanki onun niye?
Bu ne ya?
Ya.
Bu kol değil.
Çizdi bu ya.
Ne ki oğlum bu?
Mert'e benzedi lan.
Yaz onun türleri.
Bak Tam Espar orangutan yazmış. Tam Espar kim ya?
Hadi ben çizeyim artık ya. Eyvah, Alp çiziyor.
Aha.
Aha, bu çizimci çok iyi.
Bunu bilmememiz imkansız o zaman.
Tamam, bağlamış tableti.
Yok, bağlı değil.
Harbi mi?
Evet, fareden belli.
Hmm.
Hmm.
Ne, ne yaptı ki?
Wow.
Ya hadi galeri mi açacaksın ya? Çizsene şunu amına.
Ne yiyorsun lan?
Poğaça mı yiyorsun eşek?
Yeter be.
Ha, eşek bildi.
Oğlum bu ne?
Ay sen piçsin ya.
Bildim.
Ne ya?
Biraz e, farklı farklı açıdan düşünmeniz gerekiyor.
Ya Alp tableti bağla ya. Ha. Sübyancı tövbe estağfurullah tövbe.
Yani en zor yerden anlattı.
Konya'dan geldiği ne kadar belli ya.
Lan nereden anlatayım Mami bunu?
Ne çıktı acaba ya?
Hayır, direkt fiili anlatsam olay bitecek.
Alp'tayım, sen geneli çizdin galiba.
Bu neydi ya?
Ne?
Ne?
Ya of
Abi.
Benim o makas ne alaka makas?
Dönmeyi anlatmış abi.
Geri zekalı.
Makas ne
Abi bari müzik çizseydin ya.
Ya işte erkekten kadına dönüyor, kestiriyor ya.
Topaç. Topaç çizsen ne? Tamam.
Ya orada bari bir geri dönüşüm çizsen.
Nice.
Peki bir şey diyeceğim. Hadi ben yanlış çizdim. Mami birinci saniyede nasıl bildi peki?
Bu ne saçmalık oğlum ya. Mami sen nereden biliyorsun ya? Sende kesin cevapları var bunun.
Mami döndüğü için
İyi abi. Bunu mu? Çok kolay.
Nasıl bilemiyorsunuz ya?
Renkten ben direkt.
Aynen ben de o rengi çizdim direkt.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar chatten bakıyorlar ki.
Yok abi, bakmıyor.
Vallahi ben de yayın açık bile değil abi.
Ben de kapalı yayın.
Evet.
Niye ben chat'e güveniyorum?
Kim çiziyor?
Ben çiziyorum bro.
Hmm.
Ha buldum bira. Kadıköy.
Ya siktir git ya.
Ne ya bu?
Aa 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 budur.
Aa bu zımbırtının adı neydi?
Dur.
Lan nasıl yapılıyordu bu?
Ananı.
Lan oğlum bu işte.
Lan amına koyayım nasıl yapılıyordu?
Lan o değil o değil. Zımbırtının adı neydi?
Ya kavun.
Abaküs.
Lan ne abaküsü, manyak mısın? Ses çıkartıyor ya.
Amına koyayım.
Ya anladık oğlum nasıl oldu anladık anladık.
Zaten yaptın onu. tamam.
Ağızda çalmalı ya bu, sağlı sollu yapıyorsun, öttürüyorsun.
Mızıka mızıka.
Lan niye söylüyorsun
Ananı
Eyvallah.
İptal et lan turu.
Senin yapacağın sol anahtarını yiyeyim.
<laughs> Yapamadım amına koyayım.
<laughs> Bu neydi?
Evet Şinasi.
Şinas, Şinasi şimdi bize oradan güzel bir...
Şinas.
Bu herif müzisyen ya bir de.
Hemen şunu hemen çiz.
Aa aa.
Bu ne çiziyor abi Allah aşkına ya.
Hmm.
Patso.
Patso.
Ya bunu bilemeyen var yani yani.
La nasıl bilek oğlum?
<laughs>
Ne çiziyor abi ki? Kimse anlamadı.
Bunu bilemeyen hemen çıksın bunu bilemeyen.
Farklı renk çizme artık.
sen, Sen hayalindeki...
Böyle ama farklı renkli şişmem lazım ki anlayın diye.
Nasıl
Allah Allah.
Ne olabilir ki?
Yağmur Dilaveroğlu.
<laughs> Salak.
Kafası var şöyle.
Ne yapıyor ya?
Affedersin bir şey diyeceğim bak.
Bunu?
Bak ayıp olmasa sana, sana küfür etmek istiyorum.
Bildi bak, bildi, Bildi,
Lan bildi de çok zor abi bu ne?
E tamam zor zor.
Baba bir tane nesne Bu nesne.
tamam, anladım. Aynen. Yani Şinasi böyle mi çizdi cidden?
Selam olsun.
Yok abi. Nasıl biliyorsunuz abi?
Ne?
Attım mı şok olacak.
Ya tamam nesne ya.
Tamam işte abi tamam.
Ya şu saça takılan şeyler var ya
Kapıya
Tavus kuşu, tavus kuşu, tavus kuşu.
onlardan.
Oha ben bunu saç zannediyorum.
Baba, tavus kuşu
Abi kuş nerede amına?
Ya dayı niye nesne diyor Bir tane nesne diyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bilenler niye cevap veriyor abi bilenler?
Evet.
Bilenler niye cevap veriyor?
Ben bir saniye kadar söyledim.
Ben yazmadım.
Evet,
Ben inanmadım bile yani öyle diyeyim. Abi hadi bildim.
Ha.
Yakın diyor bana yakın.
Bana da yakın diyor sabahtan beri.
Baba, herkes mi yayın açık olur herkes de ya.
Abi, herkes
Bir ben mi bakmıyorum ya?
Yok vallahi bana şey
İptal abi, tur iptal, tur iptal, tur iptal.
Dayı, sen dayı.
Ters yazıyormuşum lan.
Ben de ters
Ne yazıyordun İbo?
Tenis masası.
Oğlum inanılmaz.
Yok Ghostlayamaz.
Daha ben ne çizeyim oğlum ya? Gerçekten şu an Kültür Üniversitesi kudurdu benim bu çizimimi görünce.
İyi, iyi, iyi.
Güzel sanatlar neyi almadık diye. Tam Espar diyor. Tam Espar kim amına koyayım?
Bu kim ya?
Ercan abi.
Durun oğlum ya.
Evet.
Kral.
Şikayet etti diyor Thomas Espar'ı.
Şikayet etmeyin. Bir kişiye
Yapmayın, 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 yapmayın.
Bilemezsem ederim, ona göre çiz.
Çok kötü çizmiyorum, şikayet etsenize. Sağ olsun.
Hayır hayır dur dur. Ercan abi sen yavaş mı çiziyorsun yoksa?
Evet, niye öyle?
Amazingo.
Ya Ercan abi ilk defa mı Paint kullanıyorsun?
Bu ne ya?
Dur kopardınız ya.
Aa,
Oğuz, Oğuz nasıl biliyor ya bunları?
bildi.
Aa, Oğuz da bildiyse kesin reportlayın artık bunu.
Aa.
Hiç anlamadım biliyor musun? Hiçbir şey anlamadım yani.
yetmiş beş diyor.
Yaşlı işi galiba.
Bunu hiç anlamadan bildim. Chat'te de ben bilenler var birkaç kişi.
Ne abi bu ne?
Bilenler, bilenler biliyor.
yetmiş beşi anlayan varsa bana aydınlatsın, beni yeşillendirsin yani.
Alp dayı Ghost'tan
Şalgam.
Ulan şal bu kadar mı? Ya bu ne ya?
Viagra suyu mu?
yetmiş beş hala anlamadım ben.
E ne zaman bitiyor Mami bu?
He, Şimdi düştü.
yüz elli olan kazanıyor.
yüz elli.
Hmm.
Hmm. Okey. Ama haksızlık var. Ben çok güzel çizmiştim.
Bu neydi oğlum?
Ama bu kadar işte ya bak.
Bunu yapacaksın ya.
Çok iyi, çok basit bir anlatım.
Mis gibi. Mis gibi abi.
Bunu yapacaksın ya. yüz yirmi oldu oğlum. Mami yüz yirmi oldu. Bilmeseydik keşke Mami'yi ya.
Reportlasaydık.
Çağrı bu. Hmm. Değilim.
Yavaş.
Tamam.
Tüh ya, yanlış harfe bastım ilk başta.
Çağrı Ergün. Sensin.
Aa.
Heh, oğlum bu saçı önceden çizsene bu.
Bilmeyin bilmeyin.
Bilin lan, öyle bir şey mi var?
Bilin la İbom kazansın.
Bilemeyen iki avele baksana kim?
yüz otuz oldu, yüz otuz oldu.
Deli Oğuz Mert.
Bunu hemen benim bilmem lazım. İlk bilirsem ilk üçü girerim. Beautiful Dead çizeceğiz. Siksen bilemeyiz ama.
Onu kimse bilemeyecek ki. Bir deli Oğuz'u oradan sallayacaksın.
Ben bugün FIFA'da ne çıkardım arkadaşlar? Ne çıkardım bugün FIFA'da?
Ah siktir.
Ne çıkardım? Junior Neymar.
Mert bize ne anlatmak istiyorsun? Mam...
Bu ne lan amına
ya?
Ama o baştaki çizim ne alaka yani?
Insta'ya atmayı unuttum ya.
Ya hangi fırıncıda gördün bunu?
Yeter size bu kadar.
F P almadım F P.
Alttaki çizdiğin ne amına koyayım?
Yok anlamadım ben.
Almadım ama almamak için çok zor duruyorum.
Çok kötüydü. Harbiden çok kötüydü.
yüz otuz dört, yüz bir.
Bir puan var Mami ile.
Deli Oğuz çiziyor.
Çiz bu sefer Oğuz.
Şikayet etmeyin ya.
Yapmayın yapmayın.
Nasıl nasıl bilemem ya.
Ne ya bu?
Lan birinci bilsem belki kazanıyordum.
Farklı düşünüyoruz.
İlk üçe gireyim yeter.
Demek ki farklı düşünüyoruz. Bu çizdiği anda bilen bir tane piç kurusu var. Kim o? Anında biliyor ama.
Mami.
Mami'ciğim, Bak, hurdayla yapacaksan hiç oynama.
Yok ben bilmedim. Ben bilmedim. Ben Abi nasıl hilesi yok oyun yok. Bir de bilmedim. İlk ben bilmedim.
Çok kötü çizdi.
Yağmur çiziyor. Ee, kurbağa. Islak kurbağa o zaman. O ne ya? Tövbe estağfurullah. Tövbe.
Ne anladın lan İbo buradan?
Bitmedi
Ne anladın oğlum buradan?
Valla söylemeyeyim bilirsiniz neyse.
Cidden böyle mi çizdin bunu?
Ya Yağmur fantazi niye arıyorsun ya?
Gökyüzüyle alakalı her şeyi yazdım.
Bulutlar niye affedersin birbirle cima yapıyormuş gibi görünüyor? Yoksa benim bilinçaltım mı kirlendi yine?
Senin bilinçaltın kirli.
Evet Mami birinci oldu.
Daha bitmedi, yüz ellide bitiyor.
Hem yağmur yağdırdı, hem güneş açtırttı, hem bulutlu
yüz ellide.
Hmm.
şimşek çaktı. Karavan çiziyor.
Hadi lan Karaman bilirsin direkt.
Evet. Ne bu?
Ya.
Ah yüz elli iki.
yüz kırk dokuz ne lan?
Ya bu salakça bir şey çizdim.
Tamamdır.
Böyle mi çizilir bu ya?
Aptal.
Ya ya.
Yandaki çerçeve ne amına koyayım? Sana tasarımcı dedikleri dik çizgileri kullanarak çizim yapmaya çalışıyor.
Abi bilen bildi, ben çizdim.
Bilen bildi abi.
Bravo arkadaşlar, tebrikler.
Tebrikler abi.
Güzeldi.
Kum saati ya. Şunu çizecek abi. Kum saati bak şu ya.
Ya bir tane Z yapsa koysa üstüne kumları.
Şunu çizecek abi.
Z ne alaka amına koyayım ya.
Ha ya bak Çağlar çiziyor bak bak bak.
Aa, başa döndük.
Ya bir tane sekiz
Çıktık çıktık. Aynen.
Kafi mi? Tamam.
Şunu çizecek abi.
Olur mu? Zorluk katacak.
Alt F dört mü?
Çıktı.